Rotası içsel şifalanma olanların yönünü bulmasına yardımcı olacak bir medita pusula meditasyonuyla daha birlikteyiz. Bugünkü çalışmamızda annenle olan ilişkinin ve aslında hayattaki en önemli enerji kanallarından biri olan evrensel enerjinin seni her alanda beslemesini ve doyurmasını sağlayan annenle arandaki o eterik bağın şifalanmasına niyet edeceğiz. Annenle olan ilişkinin şifalanması, bu alanda yaşanabilecek her türlü özgürleşme, hayatının bereket, dişil enerji, yani yaratıcılık, güven, empati, bağlılık gibi alanlarını, her türlü ilişki ve değer biçimini derinden dönüştürebilecek etkilere sahip. Eğer hayattaysa annenle ve eğer varsa çocuğunla olan ilişkinde de olumlu değişimleri gözlemlemeni mümkün kılabiliyor bu gibi çalışmalar. Şimdi rahat bir pozisyona geç ve gözlerini kapat. Sakin ve derin nefesler alıp ver. Bedenindeki gergin noktaları fark et. Bunlar senin direnç noktaların. Direnç noktalarını gevşet. Her noktanın gevşeyip rahatladığını hisset. Bedenin tümüyle rahatlıyor. Bir sahildesin. Boş bir sahilde olduğunu hayal et. Günün hangi saat dilimindesin? Hafif rüzgar esiyor. Yalın ayak kumsalda yürüyorsun. Ayağına değen kumu hisset. Dalgaların sesini duy. Rüzgarı hisset. Ayağına değip geri giden dalgaları hisset. Anneni affetmek ve onunla aranızdaki bağı şifalandırmak istiyorsun. Benden sonra tekrar et. Anne, seninle konuşmaya ihtiyacım var. Anne, seninle aramızdaki bağı şifalandırmak istiyorum. Beni hissediyorsan buraya gelir misin?
Sahilde yürümeye devam ediyorsun. Derin nefesler alıp veriyorsun. İleride bir bank fark ediyorsun. Birisi orada oturup denizi izliyor. Bu annen. Ona doğru yürü. Annene yaklaş. Seni fark edip gülümseyerek ayağa kalkıyor. Teşekkür et. Ellerini uzatıyor sana. Ellerini tut. Ellerini öp. Geldiğin için teşekkür ederim anne. İkimize de bu şifalanma iyi gelecek. Şimdi annenin gözlerinin içine bak ve söyle. Seninle aramızda her ne olduysa öğrenmek ve öğretmek içindi. Aramızda her ne yaşandıysa seni affediyorum ve senden af diliyorum. Sana saygı duyuyorum. Anneliğini onurlandırıyorum. Bu ilişkinin %50 sorumluluğunu kabul ediyorum. Bu ilişki sorumluluğunun %50'sini de sana bırakıyorum.
Aramızdaki bağı onarmaya niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Seninle birlikte bu dünyaya öğrenmeye geldim. Öğrenmeme destek olduğun için sana çok teşekkür ederim. Senden çok şey öğrendim. Senden aldığım olumlu tüm özellikler için teşekkür ederim. İhtiyacım olan sevgi, şefkat, merhamet, hayat enerjisi gibi tüm yönlerimi senden sevgiyle alıyor ve besliyorum. İhtiyacın olan her ne varsa sana sevgiyle veriyorum. Sana duyduğum saygı, kendime duyduğum saygıdır. Bu hayat deneyimi için bana senden başkası anne olamazdı. Senden aldığım her şey için ve benim annem olduğun için sana çok teşekkür ederim. Varoluşuna saygı duymayı seçiyorum. Seni olduğun gibi kabul ediyorum. Evrensel sistem tarafından benim hayat yolculuğumda nasıl davranman isteniyorsa hep öyle davrandığını biliyorum. Hayat yolculuğumdaki katkın için teşekkür ederim.
Bu ilişkiden almam gerekenleri fark ediyor ve almayı kabul ediyorum. Senden aldığım tüm güzel özellikleri kabul ediyor ve sevgiyle onurlandırıyorum. Senden almış olduğum tüm olumsuz özellik ve kodlamaları geri iade ediyorum anne. Bunlar bana ait değil. Seni anlıyorum. Şartlarını ve yaşamını anlıyorum. Senin bu hayattaki apayrı bir yolculukta olduğunu biliyorum. Kendi yolunda yapmayı seçtiklerine saygı duyuyorum. Doğrularına saygı duyuyorum. Bana doğru gelenleri alıyor, doğru gelmeyenleri kaynağında bırakmayı seçiyorum. Seni olduğun halinle kabul ediyorum. Sen de beni olduğum halimle kabul et lütfen. Tüm deneyimlerin sevgiye dönmesine izin veriyorum.
Şimdi karmik şifalanmaya niyet edeceğiz. Annemle tüm yaşamlarımızda sevgi ve ışık olmayan her bağın yumuşamasına ve şifalanmasına niyet ediyorum. Kalbimin yumuşamasına izin veriyorum. Şimdi annene sarıl ve ona seni seviyorum de. Bu şifada beni kabul ettiğin ve bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim anne. Seni seviyorum. Annen gülümseyerek başıyla onaylıyor. Gökyüzünden bir şifa ışığı size doğru süzülerek uzanıyor. Rengini görmeyi sana bırakıyorum. Bu ışık sizi sarmalıyor. İkinizi aynı anda aynı şifa alanına alıyor. Elleriniz hala birleşik durumda annenle. Gülümsüyor ve şifalanmaya tümüyle kendinizi açıyorsunuz. Gözlerinizi kapatıyor ve kendinizi şifa ışığına bırakıyorsunuz.
Bu şifa alanının enerjisini bedeninizde hissediyorsunuz. İçinizde bu ışığın enerjisini hissediyorsunuz. Tüm bedeninde dolandığını hisset. Bu ilişkinin şifalanmasına ihtiyaç duyan her noktanız bu ışıkla şifalanıyor. Bedeninde şu an olanları fark et. Bu şifaya ihtiyacı olan tüm alanlarını keşfet. Sizi sarmalayan ışığın bunca zaman ihtiyacın olan tüm alanlarına dolmasıyla gelen o tamamlanma hissini hisset. Hafifledin. Daha önce hissetmediğin bir enerji hissediyorsun. Şimdi annenle birbirinize bakıyorsunuz. Annene sıkıca sarıl ve seni seviyorum de. Annenin saçlarını ve yüzünü sevmesine izin ver. Annenin saçlarını ve yüzünü sev. Şimdi söyle ona. Bu şifada beni kabul ettiğin ve bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim anne. Seni seviyorum.
Şimdi annenin şu an bulunduğu alana geri dönmesine izin ver. Yine benimle birlikte tekrar et. Duygu alanımı şifalandırmak için farkında olmadığım her bitmiş enerji anısının alanımdan temizlenmesine izin veriyorum. Mutluyum. Yaşam enerjisiyle doluyum. Sadece sevgiyi ve şefkati içimde tutuyorum. Bundan sonra sevginin ve bereketin bana kolaylıkla akmasını seyredeceğim. Şükürler olsun. Nefesinize odaklanın. Şu an bulunduğunuz yerde şifalanmış bedeninize odaklanın. Hislerinizdeki değişime odaklanın. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz.